Değerli arkadaşlar, bizler kovanımızı boyarken biraz ellerimiz battı. Bize çok sorulan bir soru var. Arılar sandığımın altında böyle kümelendi. Bunun sebebi nedir? Sandığımın önünde bu şekilde durmaktadırlar. Bunun sebebi nedir? Diye çok soru var. Oğul mu? Ne yapmam lazım? Endişe yaşıyorum diye çok soru geliyor. Sevgili dostlar, bu durum şu an örneğin bu kovan polen tuzaksız bir kovan. Kovanınız polen tuzaklı da olur, hiç fark etmez. İçerideki yavru arı nüfusu çok fazla. Biliyorsunuz arılar 21 günde çıkar, işçi arılar. 21 günde kovan içi hizmeti yaparlar. Şu an burası tabii ben biraz onlara engel oldum, önümde oldu. 21 günde kovan içi hizmeti yaparlar. Yani daha tarlacı olmadan önce işte temizlik, ebelik, kovanın havalandırması, bekçilik, mum örme, mum salgılama, beraberinde arı sütü üretme gibi birçok etkene, birçok faydası var. Fakat eğer yavru arı nüfusu çok fazla ise hani içerideki arılar der ki hani biz nasıl çocuklarımıza şöyle bir ayağımın altından çekil bakayım sen. İşte tam bu durum sevgili dostlar. Bunlar uçmasını daha henüz tamamlamamış yavru arılar. Onlar akşamları içeri girebilir. Bazen kovan çok sıkışıksa girmeyebilir. Bu şu an benim kovanımın nüfusunun içeride çok sıkışık olduğunu söylüyor. Buna kat atmam lazım ya da bölmem lazım. Bazen diyorlar ki abi kat attım. Hatta içeride temel petek bile attım ama yine öyle. Merak etmeyin, bir zaman sonra onların hepsi içeri girecekler. Sevgili dostlar, şöyle biraz daha yakından gelirsek. Bunlar böyle üzüm salkımı gibi. Hepsi yavru arı. Şöyle hepsi birbirinden güzel yavru arılar. Bakın onlar zaten şu an akşam serin olduğu için yavaş yavaş içeriye girmeye çalışıyorlar. Ben şöyle biraz daha da açacağım önlerini. Evet. Biraz düşüreceğim onları oraya. Bakın üzüm salkımını andırıyor böyle. Çok güzel maşallah. Oo, öbek öbek. Bunlar yavru arı. Endişe etmenize gerek yok. Ama kovanınızı bu şekilde çok sıkı çalıştırırsanız içeride yüksük yapar ve oğula meyil alır. O yüzden bu durum çok da doğru bir durum değil. Bu duruma getirmeden önce sürekli kovanlarınızı kontrol etmeniz lazım. Bizler bildiğiniz üzere çalışmalar yapıyoruz. Arı nüfusumuz çok fazla. Bazen bu şekilde gözden kaçabiliyor. Ben buna yarın bakacağım. Gerekirse kat vereceğim. Ya da bizde hazır ana arılarımız var. Böleceğiz. Başka bir koloni oluşturacağız. Demek ki bu arımızın nüfusu yoğun. Şöyle biraz daha yakından gelirseniz bakın doğal varroa mücadelesi yapıyoruz. Ve yavru arıların üzerlerinde bakın erkek arıların üzerlerinde hiçbirinin üzerinde maşallah varroa'dan bir eser yok. Hatta renklerindeki pırıltıyı da görmenizi istiyorum sevgili dostlar. Böyle kıpır kıpır maşallah o kadar tatlı, o kadar güzel gözüküyorlar ki. Biraz daha böyle yakından, evet.
Hepsi birbirinden güzel gözüküyor. Evet. Bundan bahsetmek istedim sizlere sevgili dostlar. Yani bu durum çok endişe edilecek bir durum değil. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.